LGS dershanesinde seninle çok güzel çalışmalar gerçekleştirdik. Sana en büyük katkıyı ne sağlamıştı?
Her hafta mini ve genel denemeler oluyordu. Bu denemeler sonucunda hata ve moral denemeleri oluyordu. Burada yaptığım yanlışları anlayıp bir daha o yanlışları yapmamaya çalışıyordum.
Peki canlı derslere ne kadar katıldın?
%60-70 civarı.
Senin için o da yeterli olmuştur. Tonguç Dershane erken kayıtta %60 indirim başladı. Üstelik şimdi 2025 Tonguç Dershane'ye kayıt olanlara 2024 Dershane'nin ikinci dönem üyeliği hediye. Detaylar tonguçakademi.com'da.
6. sınıflarımız hepinize merhabalar. Bugün sizlerden gelen soruları Osman Hocam'la beraber cevaplıyor olacağız. Bakalım bize neler sormuşsunuz. Hadi başlayalım. Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Artık alıştık biliyorsunuz hocam. Arkadaşlarımız çok güzel çalışıyorlar. Bizi çok iyi dinliyorlar.
Evet.
Şimdi önümüzde güzel bir yazılı kampı var. Müthiş bir Mart ayı olacak. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar.
Hocam <laughs> bu kadar motivasyon.
Başlıyoruz.
Yani ben de diyordum ki, düşünüyordum bu Bilge Baykuşlar bize nasıl yetişti, nasıl yetişti? İşte bu motivasyon da yetişti herhalde.
Hocam motivasyon dedim mi gerçekten biz. O yüzden hızlı çıtalara da bu hızlıca etki etsin ve güzel bir galibiyet haftaya sizden de bekliyorum.
Totalde biz zaten öndeyiz. Bunu hızlı çıtaları da hatırlatmak isterim. Yani burada üzülmesinler. Bazen yorumlarda görüyorum 2 haftadır böyle niye oluyor gibi söylüyorlar. Biz öndeyiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama Bilge Baykuşlar bize çok yakın ve motivasyonları da gördüğünüz gibi bir tık yüksek geldi bana da.
Hocam şimdi peki siz böyle konuştuğunuz için ya Bilge Baykuşlar üzülürse?
Bilge Baykuşlar da üzülmesin. <laughs> Kimsenin kalbi kırılmasın. Ramazan ayındayız.
<laughs> Hocam <laughs> şimdi böyle taktik verdiniz bizimkilere. Arkadaşlar evet Bilge Baykuşlar siz de çalışabilirsiniz. Hızlı sor, siz çok iyi çalışın. Aynen böyle oldu yani.
Ama hocam öyle de olması gerekiyor yani. Bu hal ne? Bize yetişmişsiniz.
Hocam o zaman göreceksiniz bir dahaki haftanın kazananı biz olacağız.
Ben biz olacağımıza inanıyorum bu arada.
O zaman sorulara geçelim ve ben nasıl taktikler vereceğim ekibime onu göstereyim size.
Göreceğiz. İddiaya da girebiliriz. Benzey sormuş Bilge Baykuşlar'dan. Bursluğa nasıl çalışmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle burslulukla alakalı çıkmış soruları çözeceğiz. Sonra bizim bursluluk kampı ile alakalı videoları takip etmelisiniz. Bunları da yaptıktan sonra yanlışlarınızın ve boşlarınızın üzerine gidiyorsunuz. Zor bir sınav değil. Bu adımları takip ettikçe bursluluk sizindir arkadaşlar.
Ramazan'da çalışma programı öneriniz nedir? Bilge Baykuşlar'danmış. Hadi ben önereyim bari.
Buyurun.
Eğer sen Ramazan'da oruç tutan bir öğrenciysen benim önerim kesinlikle sahura kadar uyuman. Çünkü sahura kadar uyumazsan gerçekten okula gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani hani sizin için önemli uyumanız, uykunuzu almanız. Alamazsın ve okulda uyursun aslında en kısa haliyle. O yüzden eğer çalışmak istiyorsan sahurdan sonra çalışabilirsin. Yani okula gidene kadarki sürede. Çünkü orada zaten normalde de birkaç saat uyumuş, sonra uyanıp okul için hazırlanmaya başlayacaktın. O süreyi belki bir test çözerek, belki konu anlatımı çalışarak geçirebilirsin.
Ya da okuldan geldikten sonra iftara kadar çalışabilirsin ama bu noktada öğrencilerimiz genelde başım ağrıyor, kendimi kötü hissediyorum, yorgun hissediyorum gibi hissedebiliyor ki çok normal. Çünkü okuldan dönüyorsunuz, zaten yorgunsunuz. Bu noktada küçük şekerlemeler yapabilirsin iftara kadar. İlla ki ders çalışmana gerek yok ya da okul ödevini yapabilirsin. Yani böyle harıl harıl ders çalışmana bence gerek yok. Bu Ramazan için güzel bir program olabilir senin için. Esra sormuş. Hocam yazılılar geliyor, panik oluyorum. Şimdiden başlamalı mıyım? Nasıl çalışmalıyım? Lütfen cevap verin takımın Bilge Baykuşlar.
Şimdi diyelim ki siz bu konuyla alakalı panik oluyorsunuz Çağla Hocam.
Evet.
Niçin panik olursunuz?
Konular yetişmeyecek diye çok panik olurum. Dersi çok iyi dinlememişimdir, konuyu bilmiyorumdur. O yüzden.
Hocam şimdi bu konuyla ilgili olarak bizim bir yazılı notları kitabımız var.
Hı hı.
Şimdi bu kitabı ediniyorsunuz. Benim hangi yazılım var diye açıyorsunuz, bakıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve konu anlatım kısmını artık halletmiş oluyoruz.
Tamam.
Bir de bunun yanında süper ikilinin ikincisi yazılı denemelerimiz var. Açık uçlu, kısa cevaplı ve test soruları tamamı da çözümlü bir şekilde. Bu süper ikiliyi edindiğiniz takdirde yazılı problemi tamamıyla ortadan kalkıyor. Bunu özellikle yazılılara hazırlanacak tüm arkadaşlara tavsiye ederim. Ve özellikle 18 Mart'ta da yazılı kampı videolarımız geliyor. Bunları da takip ederseniz 100 alırsınız.
Bu benim konu eksiğimi aynen bu şekilde çözmüş oldu hocam. O aslında dediğim belki konular yetişmez diye de korkuyor olabilirim noktasında da öğrencilerimize program yapmayı öneriyoruz zaten. Öğretmenlerine sorsunlar MEB ortak yazılı olmayanları hangi konular çıkacak diye ve bu konuları kendilerine bir program yapsınlar. 4 gün, 5 gün önceden çalışmaya başlarlarsa zaten yetişir.
Ben tüm arkadaşlara da bu sayede başarılar diliyorum.
Başarılar, evet. Evet, bir sonraki sorumuzu Halican Bolat 942 sormuş. Hocam deneme sabahı ne yapmalıyız? Hızlı çıtalardanmış. Deneme sabahı eğer benim gibi ayılamayanlardansanız arkadaşlar daha erken kalkmanızı öneriyorum. Şimdi ben her zaman bunu şöyle yapıyordum. Ben zaten ayılamıyorum deyip mesela kendime böyle bir dakika belirliyordum. Örneğin yarım saat önceden kalksam yetişiyorsam deneme yarım saat önceden kalkıyordum. Bu yanlış ama siz böyle yapmayın. Böyle yapan çok öğrencimiz de var, bunu biliyorum. Siz ayılmak için gerçekten kendinize bir ayılma süresi, belki 15-20 dakika daha da erken kalkıp bir algınızın gelmesine yardımcı olun. Çünkü denemeye girdiğinizde böyle ay ben neredeyim gibi bir algıda olabiliyorsunuz. Bunu istemiyoruz. İkincisi mutlaka evden çıkmadan kahvaltınızı evde yapın. Yani aslında iki önemli şey var. Uyanma saatimiz ve yemek diyebiliriz. Sizce hocam eklemek istediğiniz var mı bir şey?
Bir de deneme öncesi minik bir şeker aldık mı çok güzel oluyor. Hem biraz böyle mutluluk hissiyatı uyandırıyor hem de odaklanmayı biraz daha arttırıyor. Arkadaşlara tavsiye ederiz.
Tabii kan şekerini de dengelediği için haklısınız. Yani evet, böyle tıbbi yerlerden vurmanız güzel hocam. Aleyna Karaaslan 1234 demiş ki hocam günde kaç saat ders çalışmalıyım? Bu da hızlı çıtalar, ben cevaplayayım. Kaç saat ders çalışmalıyım noktası aslında şöyle. Bence bunun doğru bir cevabı yok. Önemli olan verimli çalışman çünkü. Yani okuldan geldin, Çok az ara verip tık diye başlayıp akşama kadar da ders çalışabilirsin. Ama ne kadar verimli olur senin için bunu anlaman lazım. Ya da gerçekten mola verip akşam saatlerine doğru da çalışabilirsin. Yani aslında ben saat olarak değil de görev olarak bakmayı daha doğru buluyorum.
Ama hocam şimdi burada arkadaşlar mutlaka bir saat duymak istiyorlar şimdi. Yani en azından şöyle ortalama bir şeyler söyleyin, bizi burada mutlu edin.
Hocam o zaman bana kalırsa şimdi 3 saat kesin çalışsınlar.
Ama 6. sınıfı yani bu arkadaşlar, onu da düşünelim.
Tamam yine 3 saat çalışsın.
Evet arkadaşlar 3 saat çalışıyorsunuz. <laughs> Hocam ne yapacaksınız? Şampiyon falan mı olmak istiyorsunuz? Niye bu kadar 3 saat?
Ama dediğim gibi aslında benim ilk önerim görev üzerinden gitmek. Görevini istiyorsa 2 saat, 1,5 saatte bitirsin. Benim için tamamdır o günkü görevlerini.
Tonguç Cup görevlerini eksiksiz bir şekilde yerine getiren bir öğrenci gerçekten güzel ve verimli çalışmış olur mu hocam?
Bence olur. Çünkü şimdi baktığımızda bizim hem ödevlerimiz gerçekten videolu konu anlatımımız var. Daha sonrasında onun ödevini veriyoruz. Aslında sen videoyu izledin. Hemen ardından testini çözüp pekiştirmiş oluyorsun. Ödevini yaptın. Bir de denemelerimiz var zaten hocam biliyorsunuz. Denemelere de girdi. Ya bence gerçekten zaten bunu uygulasa hani herhangi şeyi düşünmeye gerek yok. Şu kadar saat mi çalışayım, bunu mu yapayım? Zaten çalışmış ve pekiştirmiş oluyor.
O zaman arkadaşlarımıza yeni hafta başarılar dilemiş olalım.
Başarılar dilemiş olalım, evet. Hocam size gelsin o zaman soru.
Buyurun.
Öykünaz Kat 6423 sormuş. Sevmediğim bir dersi çalışmayı nasıl alışkanlık haline getirebilirim? Çünkü gerçekten sevmediğim derslere hiç çalışmıyorum. Çalışsam da en fazla 5 dakika sonra konu çok karışık geliyor. Doğal olarak netlerim düşüyor. Lütfen yardım.
Evet, şimdi bu problemi yaşayan arkadaşlara bazı önerilerim var. Sevmediğiniz bir ders varsa arkadaşlar, mesela örnek veriyorum. Bugün Türkçe, fen ve İngilizce çalışacağım. Programlarımı yaptım, testlerimi çözdüm, tekrarlarımı yaptım, yanlışlarımı öğrendim. Ertesi gün diyelim ki sevmediğim ders matematik olsun. Sadece o gün matematik çalışırım. Eğer o gün sadece sizi zorlayan, sevmediğiniz, çalışmaktan hiç keyif almadığınız bir ders varsa aslına bakarsanız bu çoğu zaman onu başaramadığımız için oluyor. Bu yüzden onu tek bir güne bırakın. Haftada bunu 2 gün veya 3 gün yapın ve 1 saat, 1,5 saat kadar en az süreyle orada yoğun çalışmalar gerçekleştirin. Bunu yaptığınız zaman o derslerin de yavaş yavaş diğerleri kadar keyifli hale geldiğini göreceksiniz arkadaşlar.
Hocam Ayten Sarı'nın o zaman son sorusunu da çok kısa size ileteyim.
Ayten Sarı biliyorsunuz benim akrabam. Soru sormuş. Ayten'e buradan selamlar.
<laughs> Hocam soyad benzerliği bence. Yani şu an bizi evet burada kandırmaya çalıştığınızı fark ettim.
Bence de hocam, evet. Bunu <laughs> Buyurun hocam, gelsin.
<laughs> Nasıl not tutulur?
Evet, not tutmak önemli. Not tutmak da bir sanat. Özellikle bizim videolarımız onu izlerken not tutabilmeniz açısından oldukça verimli arkadaşlar. Öncelikle Tonguç Akademi 6. sınıf 2. dönem 1. yazılı fen işte sınavı yazıyorsunuz. Biz bu konuyla alakalı videolarımızı sizlerle buluşturuyoruz. Bu videoyu izlerken mutlaka renkli kalemler kullanarak öğretmenimizin söylediklerini Kendi anladığımız şekilde yazıya dökmemiz lazım. İşte burada ufak şemalar çizebilirsiniz, resimler yapabilirsiniz, renkli kalemleri kullanmaya özen gösterebilirsiniz. Yazı yazmayı sevmediğinizi ve bu konuda sadece okuyarak veya dinleyerek yapmak istediğinizi biliyorum. Ancak hem yazılılarda çok güzel avantajlar oluyor, hem de öğrendiklerimizin kalıcı hale gelmesinde not alarak çalışmak çok önemli arkadaşlar.
Ben notlarımı şöyle yapıyordum hocam ama bu biraz uzun sürüyor yani. Bence her öğrenciye bunu önermiyorum ama ben de çok işe yarıyordu. Taslak gibi not almışım. Eve gelince onu böyle düzenli bir şekilde deftere geçirince hem kendimi iyi hissediyordum. Bir şeyi hani başarmış gibi çünkü çok güzel bir yazıyla yazmışım notlarımı, güzel kalemler kullanmışım. Bir de ayrıca çalışmış da oluyordum geçirirken ama vakit kaybı oluyordu benim için. Ama ben böyle not tutmayı da çok severdim yani güzel notlarım defterimde olsun.
Ama hocam şöyle vakit kaybı gibi geliyor ama ona uzun süreli maruz kaldığınız için de öğrenmeleriniz kalıcı hale gelmiş. Yani bunu da zaten üniversitede çok iyi bir sonuç elde ederek sağlamışsınız.
Tabii bir de şu var hocam, ekstra sonra konu anlatımı çalışmıyordum. Çünkü zaten yazarken aslında konu anlatımı çalışmış oluyorsunuz.
Evet. Yani birçok öğrenci yazılılara böyle birkaç gün kala karınları ağrımaya başlar. Nasıl yetişecek olacak mı?
Evet.
Muhtemelen bu sizde çok daha az olmuştur.
Evet, olmuyordu. Bir de son olarak aslında şunu da söylemek isterim arkadaşlara. Yine benim yaptığım yöntemlerden biriydi. Test çözdüm. Testte öğrendiğim yeni bir bilgi varsa, yani konu anlatımında onu görmemiş olabilirim, testte öğrenmiş olabilirim. Defterimin en arka sayfası testten öğrendiklerim kısmıydı benim.
Hı hı.
Ve direkt oraya not alıyordum. Yani testten öğrendiğim olarak not alıyordum.
Çok güzel. Bu çok güzel bir taktikmiş. Bilge Baykuşlar sizi dinlediler hocam.
Tamam hocam, artık biz rekabeti konuştuğumuza göre gerisi onlarda. Bakalım neler olacak. Haftaya görüşürüz.